Değerli basın mensupları, değerli misafirler, bizim için çok mutlu bir an. Aramızda çok renkli dostlarımız var, kanaat önderlerimiz var, aile büyüklerimiz var, sivil toplum kuruluşu başkanlarımız var, ticaretin her kesiminden esnaf dostlarımız var, genç kardeşlerimiz var. Biz Florya Cafe sahibine Harun Bey'e başarılar diliyoruz, bol kazançlar diliyoruz ve kordelamızı kesiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Harun. Harun Ağa, ben için gelenler Kerem ki. Estağfurullah. Tamam makasın doyna ki de gençler. Tamam. Ağanın makasından da. Kerem ki. Kaçıncı?
Tamam.